Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden hücre organellerini anlatmaya devam ediyoruz. Hücre iskeletinde kalmıştık arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda organeller kısmını bitirmiştik. Artık hücrenin iskeletinde, yani içerideyiz, tamam mı? Hücre zarını anlattık, organelleri anlattık. Şimdi şu içeride hücre zarıyla çekirdek arasındaki yerden, yani bu organellerin nasıl yerinde sabit kaldığından, nasıl kenarlara doğru gidildiğinden bahsedeceğiz. Artık bunları içeride koruyan, bunların organizasyonunu sağlayan yapılardan bahsedeceğiz. Yani hücre iskeletinden bahsedeceğiz. Bakın buralardan soru mutlaka gelir arkadaşlar hücre iskeletinden. İyice notunuzu almanızı da tavsiye ediyorum. Ve soru kısmında çok sorusu olmaz. Hani bulabildiğiniz soruları çözmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi güzelce tekrarınızı yapın ve bu konuyu mutlaka sınavdan önce de bakın derim abicim. Çünkü gelen yerlerden bir tanesidir burası. Hücre iskeleti. Ökaryot hücrelere şeklini veren ve hücre içi organizasyonunu sağlayan yapıların tümüne hücre iskeleti diyoruz. Tamam mı? Bir kere şunu bileceğiz. 1. Prokaryot hücrelerde hücre iskeleti bulunmaz, banko test sorusudur. Tamam mı? Bak, prokaryot hücrelerin hücre iskeleti yoktur. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Hücre iskeleti dediğimiz zaman 3 tane temel yapıdan meydana geleceğini bileceğiz. Birincisi arkadaşlar mikrofilament, ara filament ve mikrotübüldür. Bakarsak 3 tane yapı. Şöyle baktığın zaman mikrofilament, şöyle mikrotübül ve ara filament olmak üzere 3 tane yapıdan meydana geleceğini bileceğiz. Tamam mı? Şimdi bunlardan en incesini anlatarak başlıyoruz. Mikrofilament. Çok severler. Mikrofilament sorularını çok severler. Bir kere birinci sorusu şu. Aralarındaki en ince. Bak görüyor musunuz? Mikrofilament aralarındaki en ince. Oldukça ince. Ve mikrofilament dediğimiz anda aklımıza mutlaka aktin gelecek abicim. Mutlaka aktin gelecek. Tamam mı? Bir proteinsi yapı aktin. Mutlaka bu gelecek. Şimdi hemen görevlerine bakıyoruz. Tamam mı? Bu görevi ne? Mikrofilamentin görevi ne? Bir kere her üçü de, yani mikrofilament de, ara filament de, mikrotübül de hücre şeklini vermede, hücrenin şeklinin korunmasında görevli. Bir kere bunu bileceğiz. Ama aktin dediğim zaman bak mikrofilamentin en çok gelen yapısı. Hani hücre bölünmesi esnasında hayvan hücreleri boğumlanarak bölünürdü. Bitki hücreleri ise arada ara lamel oluşturarak bölünürdü. İşte hayvan hücrelerinde boğumlanmayı sağlayan bu mikrofilamenttir. Yani aktindir. Banko test sorusu mutlaka gelir. Hayvan hücrelerinde hücre boğumlanmasını sağlayan aktin denilen mikrofilamenttir. Bir.
İkincisi bizim düz kas, çizgili kaslarımızda bak bizim kaslarımızda mesela kasını kasıyorsun yukarıya doğru geliyor. Bu kasın kasılmasında aktin ve miyozin denilen, şöyle aktin ve miyozin denilen kas proteinleri vardır. Aktin miyozinlerin üzerinde kayar. Yani kasların kasılmasında da görevlidir. Kas kasılmasında, kas uzamasında da görevlidir bu mikrofilamentler. Tamam mı? Aynı zamanda bakın abicim, aynı zamanda burası da çok önemli. Şöyle şu bir amip. Amip hareket ederken önce ameboid hareket, yalancı ayaklarıyla hareket eder. Önce şurasını uzatır, sonra geri kalan kısmını çeker. Sağa doğru giderse önce burasını uzatır, sonra geriye doğru gider. Buna yalancı ayak denir. Tamam mı? Yalancı ayaklarla hareket edilir. İşte amipte meydana gelen bu yalancı ayak oluşturarak hareket etmeyi sağlayan mikrofilamenttir. Bak bunu sakın unutma. Bunu şöyle ezberle. Yalancı ayaklarla hareket ediyorsa mikrofilament, eğer ki kamçı, sil gibi şeylerle hareket ediyorsa bunun adı da mikrotübüldür. Birazdan göstereceğim. Tamam mı? Yani sillerle, kamçılarla hareket ediyorsa mikrotübül, eğer yalancı hareketle hareket ediyorsa mikrofilament. Bunu da şimdiden verelim, ezberleyin. Tamam mı? Aynı zamanda besinlerin ince bağırsaktan emilmesinde görevi vardır. Ve dediğimiz gibi en önemlisi hücre bölünme sırasındaki bu boğumlanma esnasını veren nedir abicim? Direkt olarak mikrofilamenttir. En son üçünü anlatınca üçünün böyle kısa kısa notlarını böyle anlatacağım, kafaya sokacağım, ezberlettireceğim. Orası çok önemli arkadaşlar. Videonun sonunu mutlaka izleyin diyeceğim. O yüzden tamam mı? Geldik, mikrofilamenti öğrendik. Mikrofilament neydi abicim? Şöyle bir kere yapalım. Bir. Mikrofilament deyince aklıma aktin geliyordu. Aktin denilen proteinden meydana geliyordu. Aynı zamanda mikrofilament dediğim zaman en ince olduğu aklıma gelecekti. Boğumlanma, hayvan hücrelerinde boğumlanması veya çizgili kaslarda kasların kasılması esnasında aktin miyozin üzerinde şöyle hareket etmesi gene abicim bundandı. En az ve ayrıca şöyle bağırsaklardan emilmesi, ince bağırsaklardan emilim gene bunlarla sağlanıyordu. Ve en önemlisi yalancı ayak oluşturarak sitoplazmada hareket edilmesinin nedeni arkadaşlar mikrofilamentlerdi ve en ince olduğunu da biliyoruz. Tamam mı abicim? Aktinden meydana geldiğini öğrenmiş olduk. Bakalım şimdi ara filamente. Bak ara filament sorusu bir kere şunu bileceğiz. En kararlı olanı, tamam mı? En kararlı olanı. En kararlı olanı ara filamenttir. Ara filamentin ne biliyor musun abicim? Bak ara filamentin görevi şu. Şurası çekirdek mi? Çekirdeğin burada sabit kalmasını sağlayan ara filamenttir. Veya organellerin sitoplazma içerisinde belirli bir yerinin olmasını sağlayan, orada yapıların sabitlenmesini sağlayan Ara filamenttir. Ara filament mikrofilamentten kalındır ama mikrotübülden incedir. Yani aralarındaki en kalın olanın mikrotübül olduğunu bileceksin. En ince olanın mikrofilament olduğunu bileceksin. En kararlı olanın ara filament olduğunu bileceksin. Sitoplazmada organellerin yerlerinde sabit olarak kalmasını sağlayanın ara filament olduğunu bileceksin. Hücre şeklinin korunması her üçünde de var. Yani bunu söylemeyeceğim artık, tamam mı? Her üçünde de var. Ve aynı zamanda derinin mekanik etkilere karşı korunmasında görevli olan kimmiş? Ara filament. Ara filament sorusu nasıl gelecek? En kararlı olan yapı diye gelecek. Bir de sitoplazmada organellerin sabitlenmesi şeklinde gelecek, unutma. Şimdi geldik mikrotübül. Abicim bak şunu bileceksin. Mikrotübül bir kere en çok gelen sorusu budur. Bak hangi proteinden meydana geldiğini mutlaka sorarlar. Yani mikrotübül dediğim zaman tübülin adı verilen proteinlerden oluşur. Neyden meydana geliyormuş? Tübülin adı verilen proteinlerden oluşuyormuş. Bak mikrotübül dediğimiz şudur. Tübülün denilen proteinlerden oluşuyor dedik. Bunu söyledik. Mikrotübül nerede görmüştük? Hatırlıyor musunuz? Sentriyollerin içerisinde üçlü mikrotübüllerden meydana gelmişti demiştik. Hatırladınız mı? 9 tane böyle üçlü üçlü şeklinde. O zaman bir, İ ipliklerinin oluşturulmasını sağlayan mikrotübüllerdir. Bak gördün mü? İ ipliklerinin oluşmasını. Aynı zamanda bakterilerde şöyle sil, kamçı, öglenada, yani böyle kamçıların, hareket edecek organellerin, yer değiştirecek yapıların oluşturulmasını sağlayan gene mikrotübüllerdir. Aralarındaki en kalın olan gene mikrotübüllerdir. Tamam mı? En kalın olan mikrotübüllerdir. Ve mitoz sırasında kromozomların ayrılmasında, mayoz sırasında kromozomların karşılıklı kutuplara çekilmesinde, yani iğ iplikleri kendisini kasar ve karşılıklı kutuplara doğru çekilir. Tamam mı? Bunları sağlayanlar arkadaşlar mikrotübüllerdir. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Mikrotübüllerdir bunlar, bileceğiz. Organellerin yer değiştirmesi, sitoplazma içerisindeki organelin buradan buraya doğru gelmesini sağlayan gene kimdir abicim? Mikrotübüller. İğ iplikleri oluşturmasını mikrotübüller, kromozomların ayrılması mikrotübüller ve aynı zamanda bitki hücrelerinde hücre duvarındaki selüloz liflerin düzenlenmesinde, yani hücre duvarında biliyoruz arkadaşlar selülozlar var. Bu selüloz liflerin düzenlenmesini sağlayan gene nedir abicim? Mikrotübüllerdir. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar şu üçünü güzel bir şekilde kafaya sokacak şekilde ezberini yaptıralım. Bu videoyu da böylece bitirmiş olalım. Tamam mı? Şimdi bak neyi bileceğiz? 3 tane yapı vardı. Mikrofilament, ara filament ve mikrotübül. Bir kere şunu bileceğiz. Bir, aralarındaki en kararlı olan kimdir? Ara filamenttir. Banko test sorusu. Aralarındaki en kalın olan kimdir? Mikrotübüldür. En ince olan mikrofilamenttir. Olay bu kadar basittir. Tamam mı?
Şimdi geldik. Bir. İkincisi. Yalancı ayak oluşturarak hareket etmesini sağlayan amipte mikrofilamenti. En ince olanı mikrofilamenti ve mikrofilamentler aktin denilen proteinlerden oluşuyordu. Mikrotübüller ise tübülin adı verilen proteinlerden oluşuyor. Yalancı ayak oluşturarak hareket etmesini sağlıyordu. Sil kamçı oluşturarak hareket etmesini sağlıyor. Kromozomların yer değiştirilmesinde, yani karşılıklı kutuplara çekilmesini sağlıyor. Ara filamentin görevi en kararlı olanıdır ve sitoplazmada organellerin sabit kalmasını sağlayan, tamam mı, yapı budur. Organeller eğer yer değiştirecek olacaksa bunları mikrotübüller sayesinde yaparlar. Yani organellerin yer değiştirmesini sağlayan mikrotübüllerdir. En ince olanı mikrofilamenttir. En kalın olanı mikrotübüldür. En kararlı olanı ara filamenttir. Organellerin yer değiştirmesi mikrotübüldür. Organellerin sabit kalması ara filamenttir. En ince olanı mikrofilamenttir. Aktinden oluşan mikrofilamenttir. Tübülünden oluşan mikrotübüldür. Tamam mı abicim? Bak mutlaka bunu soracaklar. Tübülin denilen proteinden oluşur. En az 2-3 defa sorulmuştur. Yine sorulacaktır. Testlerin vazgeçilmezidir. Haberiniz olsun abicim. Tamam mı? Derinin mekanik etkilere karşı korunması. Sitoplazmada organellerin sabit kalması. Tamam mı abicim? En kararlı olanı. En ince, en kalın, tübülünden oluşanı, aktinden oluşanı, kasların kasılması, boğumlanma, hayvan hücrelerinde boğumlanmayı sağlayan da aktindir. İşte her üçüne birden ne diyorum? Hücre iskeleti. Bakterilerde bulunmaz hücre iskeleti banko testorustur. Yani prokaryotlarda bulunmaz. Bu da gelecek sorulardan bir tanesidir diyorum abicim. Tamam mı? Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesabından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden konumuzu anlatmaya, yani çekirdeği anlatmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.